Kia Rio üstüne inşa edilmiş B segmentinin SUV modeli Stonic, başarılı minimal tasarımıyla dikkatleri üstüne çekmeyi fazlasıyla başardı. Kia Stonic tip olarak SUV'lere kullanım ve işletme maliyeti açısından geleneksel hatchbacklere benzemeye çalışan küçük ve uzunca bir araç. Anlayacağınız kendisi uzmanların B SUV olarak adlandırdığı kompakt crossover kategorisinde mücadele ediyor ve satış trendlerine bakılırsa birçok kişinin tercih edebileceği bir otomobil konumunda. Nissan Juke ve Renault Captur gibi modellerin deliler gibi satması karşısında Volkswagen'den Kia'ya tüm markalar bu yönde adımlar atmaya başladı. SUV otomobillerin moda olduğu son dönemlerde Güney Kore'den gecikmeyen bir atakla ortaya çıktı. Hyundai Kona ile kardeş olan Stonic, B segmentine güçlü bir giriş yaptı. Sınıfındaki en küçük boyutlardan birine sahip olması bir dezavantaj gibi gözükse de trafik ve park problemleri göz önüne alındığında avantaja dönüşüyor. Uzak Doğulu otomobil üreticilerinde görmeye alıştığımız keskin hatlar bu otomobilde bulunmuyor. Benim gözümde tasarımı gayet iyi. Ayrıca LED stoplar ile yüksekçe konumlanmış bagaj kapağı da güzel duruyor. Farlar mercekli ancak standart olan sarı ampul kullanılmış. Uzun kısa geçişleri ve aydınlatması buna bakılarak iyi. Ancak daha iyi bir aydınlatma sunulmasını beklerdim şahsen. 17 inç boyutunda alaşım jantlar ise otomobilin tasarımına gayet uyum sağlıyor. Stonic başta gözümüze minik bir Kia Sportage gibi görünebilir ki bunda haksız değilsiniz. Çünkü kendisi Kia Rio ile aynı platformu ve motor yelpazesini paylaşıyor. Stonic bir orta nokta olduğu için böyle keskin bir kitleye sahip olamayacak. Biraz sade kalsa da kabininde son derece kaliteli olduğunu belirtelim. Kia Stonic'te sunduğu iki donanım paketinde de cömert davranarak opsiyonlara olan ihtiyacı minimum seviyede tutmuş. Giriş seviyesi olan iki paketinde 17 çaplı alaşım jantlar, gündüz sürüş farları, gece görüş kamerası ve Bluetooth, dijital radyo ve Apple CarPlay, Android Auto gibi akıllı telefon bağlantı özellikleri sunan 7 boyutlu bilgi eğlence sistemi ekranı yer alıyor. First Edition paketinde ise anahtarsız çalıştırma, navigasyon ve siyah, kırmızı, turuncu veya limon yeşili renklerde tercih edilebilen tavan renk seçeneği gibi donanımlar ekleniyor. Eğer Kia Stonic'iniz farklı görünsün istiyorsanız farklı renk tavan tek seçeneğiniz. Kia modellerinde alıştığımız göstergeler bizi karşılıyor ve belirgin karakteriyle otomobilin geneline uyum sağlıyor. Direksiyon üstü kumandaları kullanışlı. Ayrıca direksiyon gayet şık ve deri kaplanmış. Ancak otomobilin geri kalan bütün kaplamalarında sert plastik kullanılmış.
Koltuklar beklenen desteği sunuyor ve konforlu yolculuk sağlıyor. Kol dayama ise ileriye hareket ederek istenen pozisyona geliyor. Otururken bir sıkışıklık söz konusu değil ancak kol dayama bulunmuyor. 332 litre olan bagaj hacminin yetmediği durumlarda arka koltuk katlanarak 1135 litre hacme kadar çıkarılabiliyor. Emisyonlar doğrultusunda küçülen motor hacimleri otomobil sektörünün bir gerçeği. Kullanıcıların endişeli yaklaştığı küçük hacimli motorların iyi örneği olan 1.0 TGDI motor kullananı ters köşe yapacak kadar performans sunabiliyor. 120 beygir güç üreten bu motor Stonic'in kütlesiyle rahatça başa çıkıyor. 7 ileri DCT şanzımanla birleştirilmiş ve bu kombinasyonla ekonomik ya da performanslı olmak tamamen kullanıcının kararına bırakılmış. Direksiyon ise şehir içinde gayet yumuşak başlı ve otoyol süratlerinde gereken sertliğe ulaşıyor. Süspansiyonları biraz sert tarafta olmasına rağmen rahatsız edici değil. Stonic'in gövde salınımları var ancak bunlar endişe yaratacak seviyede değil. Direksiyon hafif ve pozitif bir kullanıma sahip fakat hissiyatı sınıf lideri değil. Sürüş kalitesi şehir için biraz fazla hareketli ve sürüş pozisyonu araç SUV esintileri taşısa da gereksiz derecede alçak. Sonuç olarak bu tür otomobiller genellikle yüksek oturma pozisyonları dolayısıyla tercih edilebilir. Bence Kia Stonic'in en büyük artısı tasarımı. Tasarım dehası Peter Shearer tarafından tasarlanan Kia Stonic sadece bu özelliğiyle bile sınıfında bir farklılık ortaya koyuyor. Yeni Kia Stonic önden bakıldığında güçlü, dinamik ve iyi dengelenmiş bir görünüm sergiliyor. Peter Shearer yönetiminde Avrupalı kullanıcıların beklentilerine uygun olarak Frankfurt, Almanya ve Namyang, Kore tasarım stüdyolarının yakın işbirliği ile tasarlandı. Yeni Kia Stonic'in ön ızgarasında Kia'nın kaplan burnu tasarımının hakimiyeti kendini açıkça belli ediyor. Ön ızgarada dahil tüm detaylar ile Stonic, Kia'nın güncel tasarım felsefesine sadık bir görünüm sergiliyor. Göz dolduran hacimli çamurlukları ile kendini fark ettiren Stonic, Kia'nın büyük hacimli SUV modellerinin tasarım ögelerini bünyesinde barındırıyor. Kia Stonic'in iç mekan özellikleri açık bir şekilde dile getirmek gerekirse bu bölümde de kendine has bir tasarım beklerdik. Elbette farklılaşan detayları var ama bunların bir iki adım daha ilerisi olması başarısını daha da arttırabilirdi. Stonic ergonomik modern iç tasarımı ve kaliteli malzeme kullanımı ile konforlu yolculuklar vaat ediyor.
Sürücü odaklı orta konsol zayıf mimarisiyle dikkat çekiyor. Dokunmatik ekranlı bilgi ve eğlence sistemi ile az sayıdaki düğme kullanım kolaylığını destekliyor. Böylece sürücü gözünü yoldan ayırmadan tüm fonksiyonları rahatlıkla kumanda edebiliyor. Dış tasarımda olduğu gibi iç tasarımda da zengin bir kişiselleştirme çeşitliliği sunan Stonic, standart ve sportif olmak üzere iki farklı direksiyon seçeneği ile satışa sunuluyor. Stonic yol tutuş konusunda markanın gelişen genlerini kullanıyor. Yüksek tavan yapısına rağmen sert esen rüzgarlarla bile zorlanmadan kafa tutuyor. Şehir içi kullanımları son derece rahat. Yüksek manevra kabiliyeti sayesinde kolaylıkla kullanılıyor ve park manevraları da rahatlıkla yapılıyor. Konfor konusunda ise biraz daha iyi olması gerekiyor. Sınıfında ondan daha iyi konfor sunan araçların sayısı fazla. Çok gürültülü bir araç değil, ancak rakipleri göz önüne alınırsa biraz gürültülü kalabiliyor. Kia Stonic Euro NCAP testlerinden 5 yıldız alarak ayrıldı. Kia Stonic Euro NCAP sonuçları ise şöyle. Çocuk yolcu güvenliğinden %84, yetişkin yolcu güvenliğinden %93, yaya yolcu güvenliğinden %71, güvenlik yardımcılarından ise %59 oran aldı. Kia Stonic Cool 1.25 litre benzinli versiyonunun silindir hacmi 1248 cc, beygir gücü 84, azami torku ise 122. Maksimum hızı saatte 165 km. Sıfırdan 100'e hızlanması 13.2 saniye. Vites türü manuel. Şehir içi yakıt tüketimi 6.6 litre. Şehir dışı yakıt tüketimi 5.2 litre. Ortalama yakıt tüketimi ise 5.9 litre. Kia Stonic Cool 1.25 litre benzinli versiyonunun normal satış fiyatı 175.900 TL. ÖTV'siz satış fiyatı ise 117.250 TL. Kia Stonic Cool 1.4 litre otomatik versiyonunun normal satış fiyatı 212.400 TL. Bu versiyonun ÖTV'siz satış fiyatı ise 141.600 TL.